Bitti mi?
Sen ne yapacaksın bana?
Canım ne istiyorsa onu. Bildiğim şeyi söylersem anında öldürürler seni, değil mi?
Ver beni kurtul. Ne yapmaya çalışıyorsun sen cidden?
Bizimle aynı şeyi isteyen biri illaki işimize yarar. Babama götüreceğim. İster kullanır, isterse katil budur deyip İskender'in önüne atar, şovunu yapar.
Ben kimsenin oyuncağı olmayacağım. Sen git. Kime ne söylemek istiyorsan söyle.
Şşş. İlla sevdiğin birileri vardır. Onları düşün. Hadi. Tamam mı? Ver. Çık.
Nereye?
Ömer.
İşinizi bitirdiniz, kaçıyor musunuz? Onca yıllık karısın be. Çocuklarının anasısın.
Düzgün konuş Ömer. Bu yaptı. Yakaladım.
İskender Bey'e anlatırsınız onu. Ver silah. Ver silah! Yürü!
Nereden geldi silah sesi?
Komiserim bu taraftan geldi.
Arka tarafı dolanın siz hadi.
Yürü, yürü. Çabuk. Ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben... Ben ne yaptım? Ne? Ne yaptım?
Ne oluyor yenge?
Balkan'a bakmaya gitmiştim. Hemşireyi kaçırıyordu. Peşlerine düştüm.
Yenge bir sakin ol. Tane tane anlat.
Ta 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 tamam. Ben ta ta baba Balkan'ı bulmaya aşağı indim. Bu, bu, bu Balkan'ı bıçaklamış. Kız da görmüş. Ondan sonra ben seslerini duydum. Peşlerine düştüm. Kızı kaçırıyordu. Peşlerine düştüm. Ondan sonra kızı hırpalamış. Ben belki de öldürecekti. Sonra bana da saldırdı. Korktum. Korktum. Balkan. Balkan'ı öldürdüm dedi. Balkan öldü mü Kartal?
Abi polisler. Al bu ikisini. Riva'daki eve götür. Silahı da al.
Hayır. Hayır ben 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 polise gideceğim. Hayır.
Ne diyorsam onu yapacaksın. Hadi.
Kim bu? Bu mu öldürdü abini?
Abim ölmedi.
Kim bu kim?
Koruması.
Adamdan anlıyormuşsunuz. Bayağı yakın korumuş. Kim öldürdü bunu?
Korumalarımdan biri. Kulübeye aldırdım. Sorgularsın sonra.
Ev ailesi niye eksik? Abim bıçaklanmış, yengen yok ortada. Herkes bir hemşireden bahsediyor, o da kayıp.
Yengem fenalaştı gitti. Hemşire de yanında. İşini yap sen komiser. Leşleri topla.
Toplayacağım, merak etme. Leşlerle birlikte evdeki herkesi toplayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.